Prenatal tanı nedir? Prenatal tanı hamilelikte herhangi bir hastalığa, genellikle genetik kökenli ya da doğuştan anomali dediğimiz çeşitli malformasyonlara hamilelik süresince tanı koyma yöntemlerini içerir prenatal tanı. Prenatal tanıda elimizdeki en önemli aletlerden birisi ultrasonografidir. Ultrasonografi ile bir gebeliğin belirli zamanlarda izlenmesi, öyle her hafta her ay değil, belirli zamanlarda kadın doğumcunun önerdiği bazı doğuştan anomalileri, örneğin beyin küçüklüğü, büyüklüğü, kol bacak anomalileri, fazlalığı, azlığı, parmak anomalileri ya da beyin içindeki dokulara ait anomaliler ultrasonla saptanabilir. Fakat genetik bir hastalık için, ki bu genetik hastalıklar iki gruptur, özellikle genetik dediğimiz kalıtsal ya tek gen hastalıklarıdır ya da kromozom anomalidir. Bunlara ait o ailede bilinen bir risk varsa, yani prenatal tanı yapıp da bütün hastalıkları tanımak asla mümkün değil. Hiçbir yerde, dünyanın hiçbir yerinde bundan 100 yıl sonra bile belki çok zor olacak. Ama riskli olduğu hastalıklar hangileri ise onlara ait testler yapılabilir. Bu testi yapabilmek için de bebeğe ait dokuları elde etmek gerekir. Bebeğe ait dokular nelerdir? Birisi koryon villus biyopsisi dediğimiz bebeğe ait dokuyu elde etmek ya da bebeğin içinde bulunduğu sıvıyı ve bu sıvı içindeki hücreleri almak, bunun adı da amniyosentez ve burada çeşitli gen hastalıkları ya da kromozom anomalileri yönünden hangi hastalığa riskliyse, çeşitli değil yani birkaç tanesine ancak bakabiliriz rutin olarak ya da o çocuk için özellikle spesifik olan test yapılarak prenatal tanı gebeliğin erken devresinde teşhis edilebilir. Koryon villus biyopsisi erken devrede yapılabilir, 11. haftadan itibaren. Amniyosentez 16. haftadan sonra yapılabilir. Eğer bu haftaları gecikmiş, geç olarak doktora gelmişse bebeğin kanını alaraktan, doğrudan doğruya kordon kanını alaraktan burada test yapılabilir. Bu şekilde prenatal tanı yöntemleri vardır.